Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bugün Allah'a şükür, bu verdiği nimetlere şükür olsun. Ne kadar şükretsek azdır. Allah bizi imanla yaşattı, yaşatıyor. Allah muhafaza etsin. İnsan insanlığını ancak Allah'a kulluk yaparak kazanır. Öteki türlü Allah Azze ve Celle'den uzaklaştıkça insanlıktan, kendi insanlığından da uzaklaşır. Onun yaptıkları hiçbir işe yaramaz. Zarardan başka şey değil. Utanç verici derler. Öyle bir şey oluyor. Allah Azze ve Celle'den uzaklaştıkça insan bu vaziyette gelmiş oluyor. Allah Azze ve Celle ne kadar ibadet yapsak o kadar bizim için faydalı. Allah'a yakınlığımız daha fazla oluyor. Tekarrabu bil nevafil diyor Allah Azze ve Celle. Yani ibadetlerinizi yapıyorsun, farzları falan, daha fazla yakınlaşmak için nafile ibadetler, yani onları da yapın. Bu husus namazdaki sünnetler, fazla olarak sünnetler, kuşluk, işrak, ondan sonra öğlen namazının farzından sonra iki rekat, normalde iki rekattır ama dört rekat kılması daha fazla, daha faziletli. O hem yatsı namazından sonraki sünnette dört rekat kılmak büyük faziletleri var. Tabi iki rekatta kılınabilir ama dört rekat işte ne kadar Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak için her fırsatı değerlendirmek lazım. Kaçırmamak lazım. Çünkü bir kaçırttın mı artık onu yakalayamazsın. Onun için yapabildiğiniz fırsat oldukça yapın. Mesela şimdi bu günlerde de Çok ihvanlar ziyaretlere gitmek isterler. Evliya ziyareti, eskiden ümreye de Peygamber Efendimizin ziyaretine bir de ümre yapmak, o da günahları affettirir, günahları temizlettirir. Orada da tabi Mekke'de kılınan, Kabe'de kılınan namaz 100.000 her yapılan hayır şeyler, ibadetler, sadakalar, bütün yapılan şeyler bire 100.000. Yani o kadar yüksek bir fazilet. Onun için oraya gidenler de onu otellerde, motellerde kalıp da kılmasınlar. Farz namazlarını bahusus. Ötekilerini de zaten ötekileri otelde kılınacak, kılınmaz tabi de gene Kabe'de ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinde kılınan namaz 1000 namaz fazileti var. Yapılan her şey 10.000 katına verilir. Onun için ne kadar elinden gelince fırsatı kaçırmasınlar. Fırsatı kaçıran dediğimiz gibi yerine zor koyar. Onun için fırsat varken her hayrı yapın. Her şeyi yapın. Tembellik yapmayın. Fazla da bazen bazı insanlar da çok aşırı gidiyor. O kadar da gerekmez. Vesvese yapmaya olur o vakit. Hali zayıf olan insanlar bazı şeyler yapılan nafile ibadetten daha hayırlı olan şeyler de var. Nedir onlar? İnsan ailesine bakmak, rızkını bakmak, kadın evine bakmak, kocasına bakmak, çocuklarına bakmak, onların ihtiyaçları varsa, ne gibi ihtiyaçlar varsa onları bırakıp da ben nafile ibadet yapacağım derse o vakit o ibadeti de kabul olmaz. Bir şeyden de evine bakmadı, vazifesini yapmadı diye de ondan da hesap verebilir yani. Allah muhafaza etsin. Bunu dengelemek lazım. Her şey hayrul umur el vasat diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her işin orta halle gideceksin. Çünkü fazla aşırıya gitmek Hazreti Ali'nin dediği gibi alamat-ül cunun imma ifrat ve imma tafrit. Deliliğinin alametleri, işaretleri aşırı gitmek. Ya çok fazla gitmek ya hiç yapmamak. O da bir şeydir. Allah muhafaza etsin. Bu Allah insana yapacağı kadar şeyler vermiş. Fazlasını da yapıp da ondan sonra hiç yapmazsa o daha kötü olur. Onun için orta halde gidip Allah kabul etsin ibadetlerimizi, yaptıklarımız şeyleri inşallah hayırlara vesile olsun, daim olsun. Devamlılık mühimdir. Allah daim etsin inşallah. Ve min Allah tevfik. El Fatiha.